Şimdi depremde hasar gördü burası. Odalardan çatlama yaptı, mecburen yıkmak zorunda kaldılar. Gayet güzel ne yapıyor. Burada şimdi iki yüz kişi çalışıyordu. O, her oda çatlaktı. E onlar yıkılsa içinde kalsa daha mı iyi olurdu? Olmazdı değil mi? Öyle oldu, daha iyi oldu.
Valla birilerine peşkeş çekilmiştir herhalde. Belediyenin suçu yoktur herhalde.
Yani bu binalar kamu binaları, halkın vergileriyle yapılan binalar olduğu için tabii ki yıkıldıktan sonra ne yapılacağı ile alakalı bu bilgilerin doğrudan halkla paylaşılması en doğal halkın hakkı. O yüzden hani tabii aklımızda soru işaretleri var. Bu burası da bir ranta yani tabi bir alan mı olacak? Yani bir işletmecinin eline geçip yeniden bir ticari faaliyet amaçlı kullanılacak merkez haline mi getirilecek? Bunlar biraz can sıkıcı şeyler. Yani zaten taşa toprağa boğulmuş durumdayız. Eğer
Yani hani yanlış bir şey olduğunu düşünüyorum. Sonuçta o binada herkesin emeği var, vatandaşların da emeği var. Denetimler herhalde zayıf. Ondan dolayı olabilir yani, bilmiyorum.
Malum sonuç değil mi? Malum sonuç değil mi? Yani bilinmeyen bir şey değil ki bu. Herkesin de gayet rahat bildiği bir şey. Yani yapılıp yapılmayacağı malum. Yapılmaz zannetmiyorum yani. Yenisi yapılmaz. İmkansız yani.
E, e, sağlam değil miydi de yani çürük müydü bina? Elbise niye yıksınlar? Yıkılsa iyi olur tabii.
Bence burası alışveriş merkezi olsaydı daha iyiydi. Bize daha yakın, Paşaköy'ünde oturuyorum.
Daha yakın olur.
Evet.
İyi oldu yani, iyi oldu.
Bolu Gündem'den herkese merhaba. Bugün bin dokuz yüz kırk dört yılında yapılan ve iki bin on sekiz yılında hizmete son verilen, beş yıl boyunca bir çivi bile çakılmayan o binanın önündeyiz. Gördüğünüz üzere o eski adliye binası sonunda yıkıldı. Peki vatandaşlar bu konu hakkında neler düşünüyor?
Ben gerçi dediğim gibi hani İstanbul'dan geldiğim için buradaki işleyişi de bilmiyorum hani. Ama dışarıdan baktığım zaman Bolu Belediye Başkanı'nın gayet düzgün bir insan olduğunu, Bolu için çalıştığını düşünüyorum. Ama biz dışarıdan görüyoruz. Burada oturmadığımız için bilemeyiz tabii. Ekrem abi kusura bakma, seni getiremedik. Yani <laughs> bu <laughs> Bolu Belediye Başkanı'na bir şey söylemek istemiyorum ama düzgün bir insan olduğu zaten belli. Biz dışarıdan öyle görüyoruz. Belki de yanılıyoruz, bilemeyiz yani.
Bu alan tekrar halkın kullanımı için açılacaksa, yeni bir şey yapılacaksa tabii bunun paylaşılmasını bir an evvel dört gözle bekliyoruz. Dışı Belediye Başkanı'nı seviyoruz. Yani genellikle aslında yabancılara karşı olan tutum tutumuyla alakalı. Çünkü çok fazla artık şehir dışından, aynı zamanda ülke dışından gelen, kökenini bilmediğimiz ama çoğunun Arap kökenli olduğunu en azından tahmin ettiğimiz insanların çok fazla geldiğini, burada demografik yapıyı olumsuz yönde etkilediğini düşünüyorum. O yüzden bu alanla da alakalı yani Tanju Bey'in adımlarını takip ediyoruz, destekliyoruz bu noktada. En azından hani dışarıdan televizyondan izlediğimiz kadarıyla, gerçi hani faaliyette nasıl bir ne yapılıyor bilmiyoruz ama bir taşıma ya da işte bu halkı buradan siyasilerle, milletvekilleriyle ya da işte Cumhurbaşkanı ile görüşüp bir şekilde geldikleri yere göndermeyle alakalı bir plan, proje var mıdır? Onu da merak ediyoruz açıkçası, sonucu ne olacak? Çünkü her şey söyleniyor ama faaliyet bizim için önemli. Yani televizyona çıkıp tabii e, yerel halkı İşte su maliyetlerini mesela yerel halk daha düşük ödeyecekken yabancılar daha fazla ödeyecek gibi şeyler söyleniyor. Fakat realitede ne kadar uy- uygulama yapılıyor bunu bilmiyoruz. Bunların da belge varsa eğer belgeleriyle ya da bir takip yapılıyorsa halkla paylaşılmasını tabii dört gözle bekliyoruz.
Yıkılmasa da iyiydi ama bilmiyorum.